Şimdi siz aynı zamanda Eğitim Bir Sen Genel Başkanısınız.
Doğru.
Okullar işte 1,5 yıldan fazla uzaktan eğitimle eğitim faaliyetini sürdürdü. İşte bu yıl yüz yüze eğitime başladı. Dolayısıyla yüz yüze eğitimin farklı ihtiyaçları var okullarda. Okulların temizliğinden tutun güvenliğine kadar. Bu yeni eğitim süreci içerisinde, yüz yüze eğitim süreci içerisinde alınan tedbirler okullar için yeterli mi? Gerek personel açısından gerek diğer tedbirler. Bir taraftan maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyun diye Sağlık Bakanlığı ve ilgili yetkili kurum, kuruluşlar, kişiler uyarılarda bulunuyor. Diğer tarafta da yüz yüze eğitimde okuldaki eksikler, ihtiyaçlar, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Bu önemli bir başlık aslında, onu söyleyeyim. Çünkü bizim de eğitim yöneticiler olarak en fazla tartışılan başlık olarak etiketlediğimiz bir konu bu. Çünkü şu an sahada ciddi anlamda güvenlikçi ve yardımcı personel eksiği var okullarda. Okullar uzun süredir okul aile birliklerine yapılan bağışlar üzerinden oluşturulan bütçeyle kendi işveren pozisyonuna geçerek SGK ile süreç yönetimi yaparak çalıştırdıkları hizmetli ve benzeri personel üzerinden bu ihtiyacı görürken okullar salgın döneminde veliyle irtibatı adeta koptuğu için okullarda aile birliklerinde para yok.
Evet.
Dolayısıyla okul başına düşen yardımcı hizmetli sayısı bir tane bile değil.
Evet.
Ortalama bir tane düşmüyor. Burada ister istemez okullardan da birinci sınıf A kalite iş isteniyor. Niye? Salgın dönemindeyiz, hijyen ve bir sürü tartışma gırla gidiyor. Şimdi bu durumda okul idaresi nasıl yapacak? Ben dün bir okul idaresi arkadaşla görüştüm. Dedi ki biz köy okulundayız. Okulumuzda yardımcı hizmetli yok. Akşam olduğu zaman kapıyı kilitliyoruz.
Evet.
Müdür yardımcısıyla ikimiz elimize fırçaları alıyoruz, süpürgeleri alıyoruz. Okulu baştan sona kadar temizleyip ondan sonra tuvaletleri falan yıkayıp ondan sonra çıkıyoruz.
Bu çocuklara karşı vicdani sorumluluk.
Vicdani sorumluluk aslında bunu yerine getirmediği zaman son derece haklıdır ve hakkıdır. Çünkü onun işi o değil. O diğer işi yap. Bu iş için personel tutulması gerekiyor. Onun için merkezi bütçeden mutlaka ama mutlaka okullara yardımcı hizmeti personel tutulmalı. Diyelim bu şu an için mümkün değil. O zaman TYP'den, Toplum Yararına projesinden tutup Mutlaka yeni bir personel takviyesi okullara yapılmak zorunda. Evet. Yürütülebilir ve sürdürülebilir değil. Hangi okula gitsem şu an en fazla karşılaştığım konu güvenlikçi yok, temizlik personeli yok. Evet. Bu açıdan okulların şu an en fazla zorlandığı nokta burası. Geçen bu konuyu hem Çalışma Bakanı'yla görüşerek THP'den personel verilmesi konusundaki temel beklentiyi ifade ederek hem de Milli Eğitim Bakanı'yla görüşerek bu konudaki ihtiyacın giderilmesi konusunda kabinede ana gündem yapılması talebimizi ileterek konuya bir işaretleme yaptık. Ve kamuoyu gündeminde tutmak için de 81 ilden teşkilatlarımıza basın açıklaması yaparak konuyu gündeme taşıdık. Evet. Ama görüyorum ki bu anlamda bu pilav çok su götürecek, bu tartışma sürecek. Onun için bu vesileyle bir kez daha konuyu gündeme getirdik. Bunun çözümü ya merkezi olarak her okula yardımcı hizmetli sayısını yeteri miktarda vereceksiniz ya da okul bazlı bütçeye geçerek okula bütçesini vereceksiniz. Okul okul aile birliği üzerinden gerekirse personel yerel dinamikleri dikkate alarak personel istihdamı gerçekleştirip bir şekilde konu çözülecek. Yoksa idarecilerin üzerine yük. Bir de bunun şöyle bir dezavantajı var. Bu konunun çözülmemiş olmasının. Öğretmenleri tahsildar, okul yöneticilerini, idarecileri de şantiye şefi pozisyonuna düşüren bir şey bu.
Evet.
Yani aslında eğitim lideri olmaktan, eğitimci olmaktan çıkarıp öğretmeni tahsildar pozisyonuna, sınıfında velilerden para toplayacaksın. Okul idaresini de şantiye şefi gibi bir pozisyona çekerek onu da mesleki liderliğini, eğitim liderliğini yapmaktan uzaklaştıracak. Durmadan tamirat, tadilat, okul içerisinde bu tip yapısal işlerle uğraşacak adam pozisyonunu indirgeyen bir şey söz konusu. Bunun bir an önce çözülmesi lazım. Türkiye'deki eğitim sisteminin en önemli başlıklarından birisi bu. Geri kalan başlıklarımız yok mu? Var. Öğretmenler meslek kanunu bekliyor. Önümüzde 24 Kasım var. Kasım ayı geliyor. Dolayısıyla idari personel görev yükseliminden değişikliği bekliyor. Üniversite çalışanlarımız idari personelin yer değişikliği hakkının bir an önce çıkmasını, toplu sözleşme kararının hayata geçirilmesini bekliyor. Akademik personelin sorunları var. Dolayısıyla hem idari personel, hem öğretmen, hem akademik, hem üniversite idari personel olmak üzere herkesin eğitimde beklentisi var, sorunlar var. Spesifik olarak eğitimin içeriğine yönelik tartışmalar yakında Milli Eğitim Şurası var. Hazırlık yapıyoruz. Orada tartışacağız. Ama biz sendika olarak eğitimin bu yapısal konu, yapısal başlıklarına ilişkin de özellikle bu vesileyle bir kez daha cümle kurmuş olalım. Konu bizim açımızdan önemli bir konu. Kamuoyu açısından da önemli addedilmesi gereken bir konu. Kamu bürokrasisi de, hükümet de bu konuyu önemli başlık olarak dikkate alıp ötelemek yerine önceleyerek bir an önce çözüm üretmesi gerekiyor. Bu sürdürülebilir değil şu anki haliyle.
Uzarsa 8,5 okulda geçirdiği şu. Yani